Nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamelteh İsran kema hameltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bihi ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah. Salaten daimeten bi devami mülkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulallah. Huz biyedi kadha kadhi le tedrikni. Allahümme ya Rabbena, Allahümme ya Rabbena, Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vekfina ilel hakki ve ilel tarikil müstakim. Bereketil Kur'anil azim ve bereketi zikril hakim. Ve men erseltehu illa rahmeten lil alemin. Allahümme ya gadiyel hacat ve ya mucibed da'avat istecib duana ya Allah. Ya Hayyu ya Kayyum ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel cemali vel kemal vel ikram. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İnna fetahna leke fethan mübînâ. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Birahmetike ya erhamur rahimin. Ya Rabbi hamdini sözümüze sertac ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Zikrini kalbimize mirac ettik. Ya Rabbi biz yoktuk sen var ettin. Varlığından bizleri haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık kapına geldik. Hidayetine sığındık lütfuna geldik. Kulluk edemedik affına geldik. Ya Rab şaşırtma bizleri, doğruyu söylet. Neşeni duyu, hakikati öğret. Sen sevmezsen biz sevemeyiz.
Sen sevdirmezsen biz sevdiremeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Ya Rabbi sevdiğinde Habibini kainatı sevdirdin, sevdiğinde hilati risaleti giydirdin, makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin, Server-i Asfiya kıldın, Hatem-i Enbiya kıldın, Muhammed'in Mustafa kıldın. Her türlü selam, tahiyyat-ı kiram ona ve âl ashabının üzerine olsun.
Amin.
Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik ve da'atik. Allahümme ya muhammilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayrel bab. Bi nuru nübüvvetike ya Muhammed, bi nuru vilayetike ya Ali. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, ya ilahel alemin, saysız hamd ve şükürler zat-ı ilahine olsun. Ya Rabbi sen bizleri bu mübarek gecede, bu mübarek mekanda, mübarek büyüklerimizin Ya Rabbi yanında ismi pak-ı celilini zikretmemize müsaade eyledin. Ya Rabbi sana ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır Ya Rabbi. Bizleri buradan ayrılmadan mağfirun zümresine ilhak eyle. Ya Rabbi görünür görünmez sema ve arazi kaza bela musibetlerden sen bizleri koru ve muhafaza eyle. Ya Rabbi sen bizleri şaşırtma. Fırkayı dalaletin sapkınların yoluna düşürttürme. Fırkayı naciye ehli beytin ashab-ı güzinin, sahabe-i kiramın yolundan izinden bizleri ayırma. Ya Rabbi ya İlahel Alemin sen bizleri Ya Rabbi şu meclisimizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhaniyetini şu meclisimizden hoşnut ve razı eyle. Haramın en küçüğünden en büyüğüne kadar kaçınan ehli takva, ehli vera kulların zümresine bizleri de ilhak eyle. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlak-ı Hamidiye Muhammedi libasını giyebilmemizi nasip ve müyesser eyle. İltifat-ı Muhammediye nail olabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Aşk caddesinden menzili Muhammedi'den Zat-ı Celle Ala'na yaklaşan vuslat eden kulların zümresine bizleri de ilhak eyle. Şeriat-ı Muhammedi ile amil olabilmeyi, tarik-i Muhammedi ile salik olup hakikati Muhammedi ve marifeti Muhammedi'ye erebilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, seni hakkıyla tanıyabilmemizi ve tanıtabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi nefis ve şeytana karşı hakkıyla muhalif olabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi bu mübarek cihatta, bu büyük cihatta Ya Rabbi hakkıyla muzaffer olan kullarından olmamızı nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğe kavuşabilmesini nasip ve müyesser eyle. Zalimlerin zulmünün engellenebilmesini, mazlumların selamete erebilmesini nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi sen bizlerin kalplerimizin şifasına erişebilmesini, Ya Rabbi dertlerimizin devaya erişebilmesini nasip ve müyesser eyle. Müttaki, muhsin, münevver, mücahit kullarından olabilmemizi, son nefesimizde şehadet mertebesine eren kullarından olabilmemizi nasip eyle. Devlet-i Ali Muhammed'e nail olabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, sen her şeyi hakkıyla bilensin. Bizlerin cümle günahlarını affı mağfiret eyle. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, sana yakınlıkta ileri giden ehli beytin mesabesinde olabilen kullarından olabilmemizi nasip ve müyesser eyle.
Ya Rabbi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kevser başında Ya Rabbi avuçlarından ikram etmiş bulunduğu ümmetlerinden olabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi Ya İlahel Alemin onun alnının akı olabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi onun Ya Rabbi onun övündüğü ümmetlerinden olabilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi Ya İlahel Alemin sen bizlerin dualarımızı kabul ve makbul eyle. Ya Rabbi Ya İlahel Alemin burada yapmış olduğumuz zikrullah'tan hasıl olan ecir ve mensubatı Ya Rabbi ve Ya Rabbi okunan sekiz hatim, yüz elli beş bin tevhid, yüz kırk sekiz bin salavat, yüz beş bin estağfirullah, beş bin yedi yüz ihlas, iki yüz yirmi iki fetih, üç yüz yirmi üç Yasin, yirmi tebareke, yirmi amme, on beş bin Rahman bir Rahim, bir vaka, on beş cuma, on beş kıyame, on beş duan, on dokuz virdi settar, yedi yüz sübhanallahi ve bihamdihi, bin la havle ve la kuvvete, altı bin Melik, altı bin Cabbar, altı bin Ya Latif, beş bin altı yüz la havle ve la kuvvete, beş bin altı yüz la, la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minel zalimin, beş bin altı yüz fafurru illallah, iki bin sekiz yüz selamun kavlen min Rabbir Rahim, iki bin sekiz yüz Ya Allah, Ya Hak, Ya Nebi, Ya Mehdi, Ya Dafi, Ya Mu'in ve diğer okumaları. Evvelen bizzat Fahri Kainat, Seyyidül Beşer, Sultanül Huda, Ebul Kasım Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz aziz pak ruh şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. Şefaatini cümlemize nail eyle. Cümle Resul-i Kiram, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, muhaddisi, müfessirin ruhlarına hediye eyledik, ruhlarını şad eyle. Hasatan Kutbul Afak, Gavsul Uşak, Pirimiz Destek Yerimiz Hasan Hüsamettin Uşaki, Kaddesallahu Sirri Hazretlerinin ruhlarını şad eyle. Abdülkadir Geylani, Ahmed Rufai Bahattin Nakşibend Hazretlerinin, Mevlana Halid Nakşibend Hazretlerinin, Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerinin, Hacı Bektaş Veli, Hacı Murad Veli, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin ve cümle Ya Rabbi fetihlerinin Ya Rabbi ruhlarını şad eyle. Cemalettin Uşaki, Selahattin Uşaki, Talibi İrşadi, Hüseyin Hüsnü Aziz Kamber Efendimizin, Seyyid Necati Dedemiz, Hüsnü Güzar Efendimiz, Fehmi Dedemiz, İbrahim İpek Efendi Kaddesallahu Sirri Hazretlerinin ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi hasaten yapmış olunan, yapılmış olan cümle ibadetlerin, Ya Rabbi cümle Ya Rabbi okunmuş olanların, Ya Rabbi hasaten merhum Mustafa Yılmaz'ın ruhuna, ameliyat olan Erol Özyağlı'nın hanımının şifası için, merhum ve merhume Şahin ve Sultan Begi ruhuna, ruhuna hasta olan Erdem Şal'ın annesinin şifası için, ameliyat olan anjiyo olan Ahmet Ateş'in şifası için, Ankara'da tedavi olan Elif Öz'ün şifası için, cümle ümmetin dertlerinin devası, hastaların şifası için Ya Rabbi hediye eyledik. Cümle okumaları kabul eyle. Cümle Ya Rabbi ibadetlerimizi makbul eyle. Ya Rabbi hasaten Ya Rabbi sahibi zaman pirimiz, mürşidimiz Ey Fatih Nurullah Kaddesallahu sirrahı ruhu makamlarına hediye eyledik. Makamını âli eyle. İlminden, ledünniyetinden istifade edebilmemizi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi şefa, Ya Rabbi cümle Ya Rabbi ah ah hayırlı hayırlı amellere nail olabilmemizi nasip eyle. Hayırlı gönül muratlarına vasıl olabilmemizi nasip eyle.
Ya Rabbi bizim için istediklerini nail olabilmemizi, bizim için sakındıklarından emin olabilmemizi nasip eyle. Ya Rabbi her iki cihanda da afiyetlerle, şifalarla hemhal olabilmesini, davalarında, vazifelerinde muvaffak ve muzaffer olabilmesini, Ya Rabbi başında bulunan sıkıntıların selamete kavuşabilmesini nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi bizlerin de Ya Rabbi hayırlı gönül muratlarına vasıl olabilmesini, şunu demiş, demiş olsaydı diye gönüllerden geçenlerin de Ya Rabbi dualara dahil olabilmesini nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi dualarımızın, ibadetlerimizin dergâh izzetinde makbul olabilmesini nasip eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil
Gelin bismike Hazret Allah.
Allah, Allah, selameti bir hu.
Rıza lillahil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.